Videoma hoş geldiniz. Ben Alien.
Hey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber bilgisayar temizlemeyi göstereceğim. Daha demin bir video çektim ve bu videoda bazı yerleri falan gösterdim. Şimdi bazı insanlar gidecek, yanlışlıkla bir yeri silecek ve bana gelip kötü yorum yapacak. Buna hiç gerek yok. Adam akıllı göstereyim yeter. Şimdi size ekranda görünecek zaten, Windows R tuşlarına basılı tutup çalıştırı açıyoruz. Bunu yapamadınız. Hadi olmadı diyelim. Siz beceremediniz. Çalıştır yazıyoruz. Windows tuşuna basıp çalıştır yazıyoruz. Geldi. Buraya altta verdiğim komutu yazıyoruz. Zaten bunları açıklama kısmını koyacağım. Şimdi burada benim 9 öğe var. Çünkü daha demin sildim. Buradaki öğelerin hepsini siliyorsunuz. Ne kadar öğe varsa, bu kadar değil bak. Ne kadar öğeniz varsa, orada ne kadar şey varsa hepsini silin. Sonra buraya gelip Shift 5'e, Shift ile 5'e tıklayıp temp yazıp Shift ile 5'e tıklayacaksınız. Sonra buraya geldiniz. Sonra bunların hepsini sileceksiniz. Buraya atla diyeceksiniz. Yani orada bir şey gelecek, onu atla diyeceksiniz. Sonra yine aynı şekilde çalıştır açacaksınız. Ve bu sefer Shift ile 5'e tıklamadan temp yazacaksınız. Sonra buradaki her şeyi sileceksiniz. Daha demin ben sildiğim için burası boş. Sonra Windows R yine çalıştır açıp prefetch yazıyorsunuz. Ve buradaki her şeyi siliyorsunuz. Şu an bende 39 öğe var. İnanın siz hiç bunları yapmadıysanız bilgisayarınız perişan durumda. Bunları yaptıktan sonra geri dönüşüm kutusunu boşalt diyoruz. Hepsini sildik. Sonra bu bilgisayara geliyoruz. Geldik. Sonra Windows'unuz hangisinde kuruluysa, genelde yerel disk C'de kuruludur. Ona geliyorsunuz. Özellikler diyorsunuz ve burada diski temizle var. Buraya bir kez tıklıyorsunuz. Bura işlemi tamamlıyor. Bakın tamamladı. İşte burada kazandığınız toplam disk alanı yazıyor. Yani sildiği zaman size kazandığınız disk alanını gösterecek. Ben diğer videodan bir, daha deminki diğer videodan bir parça kesip size göstereceğim ne kadar yer açtığını. Burayı tamam diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bakın. Şimdi şurayı silecek. Bekliyorsunuz. Fazla uzun sürmüyor. En fazla 2-3 dakika. Bakın. Sildi. Sildikten sonra direktmen kendisi kayboluyor. Bilgisayarınıza yenile yapıyorsunuz. Sonra yeniden başlatıyorsunuz ve bilgisayarınız daha performanslı oluyor.
Heh. Evet, bakın. Sürekli temizlememe rağmen 328 tane öğe var. Bunların hepsini şu şekilde sol kliğe basılı tutarak, yani mouse'unuzun sol tuşuna basılı tutarak en altı kadar çekip siliyorsunuz. Bu bazılarınızda silinir, bazılarınızda silinmez. Bunun hiçbir önemi yok, korkmayın. Kötü bir şey de değil. Sildiniz. Bilgisayarınıza hiçbir şekilde bunlar zarar vermez. Yeniden geri dönüşüm kutusunu boşalt. Bakın boşaldı. Bu komutu da alta yazacağım. Sonra buraya geliyorsunuz. Temp yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Bakın ben bunu daha bir saat önce falan sildim. Video çekmek aklımda yoktu. Sonra bir daha geliyorsunuz. Bu sefer %100 işaretiyle temp yazıyorsunuz. Buradakileri de siliyorsunuz. Ve geliyorsunuz, up özellikler dediniz. Disk temizle dediniz. Burada biraz bekleyeceksiniz. Burası önemli çünkü eski Windows Update güncellemelerini siler falan filan. Bakın. Sistem hatası bellek döküm dosyaları 15.9 GB. Bak. Görüyor musun? Bak bu silinecek mesela. Bak 19, bak kazandığım disk yerini gösteriyor bak bana bak. 20 GB'lık bana birazdan alan ayırtacak. Tamam dedim. Dosyaları sil dedim. Bunu kesinlikle yapın. Bilgisayar performansınız oldukça çoğalacaktır. Burada biraz bekleyin. Böyle bekleyeceksiniz. Onlar silsin. Ben sildikten sonra devam ettireceğim videoyu. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Sakın ama sakın iptal etmeyin. Bırakın uzun sürsün. Şu an bende de uzun sürüyor. Biraz bekleyeceğim. Ve arkadaşlar temizledikten sonra kendisi ekranda zaten kayboluyor. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Daha demin 39 GB'lık boş alan olan yerde şu an 57 GB'lık bir boş alanım var. Yani